Merhabalar değerli takipçilerimiz. Yine bir Almanya denklik belgesi yine ve karşınızda ben varım. Evet, K M K'dan gelen bir denklik belgesi Ali Ardıç adına bize vermiş olduğu vekalet sayesinde bize ulaştı. Evet, denklik belgesini açalım. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle açalım. Okay. Gördüğünüz üzere Ali Ardıç Bey'e ait denklik belgesi. Burada kendisi aşçı olarak e, Türkiye'de bir mezuniyeti vardı. Akdeniz Üniversitesi'nden dört yıllık bölümünün lisans denkliğini almış bulunmaktayız. Bu belgeyle beraber kendisi vize başvurusunu gerçekleştirecek ve vizesini alacağız. Kendisinin işi, çalışma izni, her şeyi hazır bir şekilde, e, Türkiye'den başvurusunu yapacağız. Vizesi açıklandığı zaman da kendisiyle yapacağımız röportajda kendisini de görürsünüz.